Evet, ladies and gentlemen, bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, tekrardan ama tekrardan bizim kanalın meşhur serisi olan Call of Duty serisine hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, uzun bir aradır yoktum. Malum üniversitenin güzel hocaları benim peşimi bırakmıyor her zamanki gibi. Evet, Call of Duty Ghost çıkış yılını tam olarak hatırlamıyorum. Çok özür dilerim. Gerçekten hatırlamıyorum. 2013 diye hatırlıyorum ama yanlışım varsa düzeltin beni. Eskiden oynadım. Şöyle söyleyeyim hatta düzeltecek olursak. Çocukken oynadığım ve birçok kez beğendiğim bir oyun kendisi. Kanalımda her zaman oynamak istemişimdir. Ama hikayesini çocukken mesela hiçbir zaman anlamadım. Hani biz niye hani köpeği kontrol ediyoruz? Hatırlar mısınız? Bir tane köpek vardı. Böyle köpeği kontrol ediyorduk. Ama orada ben çok etkilenmiştim. Neyse hadi fazla uzatmadan ben Türkçe yamayı da kurdum bu arada. Şuradan yeni oyun. Uzman zorlayıcı çok zor. Çok zora gerek yok. Zorlayıcıya da gerek yok. Uzman. Yani biz biraz uzman olduğumuz için uzman da oynayabiliriz herhalde.
It was a different time, a different enemy.
Elias. Hiçbir zaman ben bu hikayeyi tam olarak anlamamıştım.
60 men from Tier 1 teams were sent to face down a force of 500 enemy fighters.
Hep savaş için girmiştim.
Their objective? To force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
Bir dinleyelim, ondan sonra devam ederiz.
For 3 days they held their ground, but the enemy's numbers were too great. The 60 were cut down to 15. They wouldn't last another night, and the enemy knew it.
62 kişi 15'e mi düştü? Vay, ilginç.
Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers. As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them.
Bir olay örgüsünü daha çok şiirleştirmiş burada.
When the enemy drew near, the remaining 14 rose out of the desert sand. They were like hunters that couldn't be seen, using stealth their enemies couldn't defend against. When the men ran dry of ammunition, they used their blades.
Bir nevi hayalet gibi.
And when the blades ran dull, they used their hands. When the dust and sand had settled, only one of the enemy had survived.
Onlar anca gölgelerde gezerler.
He was picked up in the desert, wandering aimlessly, traumatized. He expressed warnings to others of a force so menacing and unbeatable, it could only be described as supernatural.
Sesim geliyor mu lan? Aynen geliyormuş. Bir an var ya korktum anasını satayım.
He called them ghosts.
Onlara Ghosts yani hayalet adını verdi. Evet, Call of Duty Ghosts. Yani kanalımda çekmek istediğim, buna yer vermek istediğim
And this really happened. So the legend goes. Come on, Dad. You don't honestly believe that story's true.
Yeah, I do. Come on, let's head back to the house.
Elias, Ash,
Let's go.
Shake a leg.
Evet, hadi eve gidelim. Evet, ormanda başladık. Abi ananı satayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hassasiyet şu an çok fazla. Hareket değil. Bakış. Abi fare hassasiyetini azıcık olsa da düşüreyim. Hatta biraz daha düşüreyim. Ben hassasiyeti normalde çünkü Valorant oynadığım için bir dakika, nereden yaptık? Bakış. Heh. Şu an çok azıcık açacağım. Çok azıcık. Kontroller, hareket değil, bakış. Bir tanecik açsam yeterli. Şu an iyi. Çok fazla hassasiyeti var. Aşırı hassasiyette de oynanmıyor abi oyun.
Little tremor there.
Those things used to freak the hell out of your mother.
<laughs> Ne oluyor lan? Ha, oyunun bu ilk başını hatırlıyordum
Another one?
Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
galiba. Ha tabii. Savaş zamanıydı.
Wind's starting to pick up, too.
Aynen. Büyük ihtimal yine savaş zamanındayız abi. Modern savaş tabii ki de. Modern savaş hala devam ediyor.
Dad?
Let's just get to the house, make sure nothing got damaged.
Ha, eve gidiyoruz. Tamam. Niye ormanda baş... Abi ormanda ne bakıyoruz biz, anlamadım gerçi. Ki neredeyiz onu da bilmiyorum.
Dad, what's happening?
Avlanma bölgesi falan filan galiba herhalde. Bu ananı satayım.
It's out! To the house, boys, now!
Odin, bu Odin. Odin şeyde değil mi lan? Az bir şey araştırdım. Şey tanrısı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam düzeltin abi.
It's not an earthquake!
İskandinav mitolojisindeki tanrı Odin.
What are you talking about?
Öyle hatırlıyorum.
You boys get to the house and stay there.
Çünkü yakın zamanda God of War'ı da çekeceğim için İskandinav mitolojisini biraz olsa da araştırdım.
I'm going for the truck. Just do it, son!
Come on, Logan!
Çünkü yakın zamanda God of War serisini kanalda çekmek istiyorum.
What the hell is going on?
Bakalım. Bir dakika, nereden gideceğiz? Ha, buradan gideceğiz. Ha, ikiye ayrılın dedi herhalde.
This way, Logan! Climb over!
Ha, Logan. Tamam, benim adım Logan.
It's not safe out here!
Orası güvenli değil. Abi ne oluyor? Bir yerler yanardağ falan var herhalde.
Get inside!
Geldim geldim, tut elimi. Ben elini veren yarın. Hiç gösterme.
What the hell is Dad talking about? What's Odin?
Odin de neyin nesi? Vallahi Odin İskandinav mitolojisi tanrısı yani.
Come on!
Ha, bir de Valorant'taki Odin var. Artık hangisini söylüyorum bilemiyorum.
This place is more of that. We're not gonna die here. Come on!
Hadi abi yürü.
It's jammed! Help me. Okay!
Sıkışmış.
3, 2, 1,
2, 1, baş. Oho, çok iyi bu arada. Mesela hatırlıyorum. Yıllar önce bu sahnede hani mesela çocukken de oynadığım zaman yani çoğu kişi bu sahneyi falan beğenmemişti ya da bu oyunu beğenmemişti abi.
Odin Control, the orbital weapon's got a successful test fire ping.
Oo.
Roger, Mosley. Tracking weapon try fire signal.
Amerikan uzay üssünde falanız herhalde. Uzay istasyonu.
Hey Baker, here's our ride.
Payload, this is Odin Control.
Aa.
Ready to receive.
CHP mostly.
Roger. We're prepping airlock C.
Astronotuz abi.
Shuttle's in final docking sequence.
Alçalmak içince tamam.
Payload, 10 meters.
Çantamızda şey var. Hava basınçlı şey tüplerden var. Hava basıncı ile beraber kendimizi ittiriyoruz.
5 meters, payload.
Abi ne kadar güzel bir şey ya şu. Bizim evi görebilir miyim acaba? Türkiye nerede?
Meters. Zero your rotation delta payload.
Bir dakika şuraya gideyim de.
Mosley, airlock C is ready for arrival.
Bir dakika şurası İtalya'ya benziyor ama İtalya değil. Ben Türkiye'yi görmek istiyorum.
Dock is Bravo 4. Begin retract.
Neden tersiz? Aa bak şu, bak gördün mü?
Copy, payload.
Şurası gece, burası gündüz. Dur. Geldim. Geldim geldim. Az dayan.
Pressurizing airlock.
Hava kilidini kapat, basıncı sabitle.
What's it been? 3 months?
3 ay mı var daha?
Payload, we have hard dock.
Ha.
And your part.
Ha, bunların bir görev süresi var ya. Astronotların bir görev süresi var ondan. Ulan be, astronot olmak da zor ha. Düşünsene uzaydasın. Ama uzayı kaç kişi görüyor be abi? Yani şimdi bir de o da var yani.
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
Fırlatmam için elini ver. Ne oldu? Onlar kim lan? Ananı satayım.
Odin main, repeat contact.
Odin main mi?
They were on the shuttle! There's an enemy foothold on Odin Control!
We need to move it! Tally to Odin Control, we are taking fire!
Ananı satayım. Oğlum onlar düşman askeri mi? What the fuck abi? Mesela bak buralarda şey olmaz genellikle.
Look out!
Ananı satayım. Ver silah.
Shoot him!
Dur dur. Aa vurdum. Vallahi vurdum. Tamam bende.
Houston, they're Federation! They've broken the truce!
Odin Control, Odin's kinetic rods are readying for launch.
Ateşkesi bozuyorlar.
This is not a simulation.
Aa ilk fight başlıyor herhalde. Hadi bakalım.
Federation forces are now crew module!
Ekip modülünde. Okey.
Baker, look out!
Aha.
There's more of them!
Bende.
Odin payload 1 uploading.
Bende.
Targeting Los Angeles.
Ne oldu lan? Bunlar hangi ülkeye ait? Bunların anasını belleyelim.
San Diego.
Direkt savaş açalım bunlara kardeşim. Bu bayrak ne bayrağı? Bilmiyorum, ben de cahilim.
Phoenix. Locked.
Gerçi bana küçük enişte gibi geliyor.
Targeting Houston. Locked.
Hudson hedef alınıyor mu?
Targeting Miami.
Miami hedef alınıyor mu?
Locked. Odin targeting solutions are verifying. Estimated casualties.
Miami'ye niye geliyorlar?
Over 27 million.
They're uploading more targets to payloads 2, 3, and 4. Houston, what do we do?
O siktir.
Odin Control, we have no choice. We're scuttling the station. I'm sorry, Mosley.
Patlamaya bak abi.
Copy, Houston. Baker, we need to move!
Initiating in 10 seconds. All crew, get to a secure area.
Yürü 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 yürü. Odin dedikleri şey bu.
In 3, 2, 1.
Aa, Odin dedikleri şey bu. Tamam tamam. Tamam geldim geldim. Bir şey olmaz insanlara, dayanırlar herhalde.
Ananı satayım. Ay, hava kilidi. Aa, hava kilidi yok. Hava kilidi yok. Ananı satayım. <laughs>
Odin Control.
Eyvah. Çok kötü.
Odin Control, are you copying?
Ay, tutun tutun. Allah'tan maskelerimiz, çantalarımız bizde.
It's Mosley. Baker and I are still here. Holy shit.
Copy, Mosley.
As.
Odin targeting on payloads 3 and 4 have been aborted.
Bunları öldürelim.
But payload 2 is still sequencing.
Bir boka yaramazsınız zaten.
Targeting locked. San Francisco, Denver, Kansas City, Chicago, Washington, D.C.
We're not done, Baker.
Başka var mı?
Let's move to Odin and bring it down. I don't think we're making it home, Baker.
Bunları öldürelim. Cesetleri uzay boşluğunda parçalansın. Güzel. Odin herhalde şey ya.
Atlas Main, how many degrees off axis to destabilize it?
USF yazmışlar.
23 degrees port or aft, but remote RCS systems are not responding.
Amerika yazmamışlar. Amerika'nın oluşturduğu bir yörüngesel savunma silahı olabilir.
23 degrees. Dump that tub in the ocean.
Ona benziyor çünkü roket falan atıyor amına koyayım. Şaka gibi. Uzayda roket. Oy. İşte bak bunlar hep uzay kirliliğine sebep olur. Ne yapacağız? Buraya mı geldik? Evet, istasyonu havaya uçuracağız.
Help me get this open!
Tamam. Sakin. Hallettik.
Cover's off, Houston!
Oksijen de yok ya.
Ignite those RCS fuel lines!
Anasını satayım.
You heard him, Baker! Fire!
Ateş mi et? Ne? Ciddi misin? Ay.
I got you, Baker! Just keep shooting!
Ateşe devam et. Saçmalıyorsun sen. Oğlum bir şey olmasın? Ay.
19 degrees. 23 degrees.
Hayda. Camı patladı.
That's it. That's enough to drop it into the atmosphere. Specialist Mosley. Kira.
Odin kontrol sinyalini kaybet.
We have LOS with the crew of Odin Control.
Odin çünkü düşüyor şu an dünyaya doğru.
Repeat, loss of signal with Odin Control.
Biz de dünyaya doğru düşüyoruz ve paraşütümüz yok. Vesselatu vessela hocam yani yapacak bir şey yok yani. Gerçekten yapacak bir şey yok. Yani oradan hayatta kalmak çok zor ya orada. Yapacak hiçbir şeyin yok. Ama 15 dakika öncesini anlattı olay.
1, push!
Baş. Asi. Hayda. Oha, yol kalkıyor lan. Ananı avradını. O da neydi? Geldim geldim. Yürü yürü yürü.
Dad said he was going for the truck.
Koş koş koş.
We have to find him!
Kamyon mu? Oğlum kıyamet kopuyor. Ne kamyonu? Peki. Geldim geldim geldim. Yürü.
We can do this!
Ananın nikahı. Zıpladım. Geldim. Koş. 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 Götümüzden vuracaklar. Koş.
We gotta jump!
Zıplamak mı? Dalga geçiyorsun. Ah, inşallah tuğla girmemiştir abi bir yerimize. Bakayım. Gözükmüyor da. Tamam yürü.
Run upstairs, we have to get above ground!
Tamam tamam. I'm coming. Geliyorum. Bir şeyi de bensiz aç be. İyi açtı.
Just keep running!
Koşmaya devam et. Tamam geldim. Ananı avradını. Oğlum kıyamet kopuyor. Geldim. Asi. Eğil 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 eğil. İyi. Cutscene ara sahne. Aa, bizi çağırıyor. Aa, babası geldi.
Dad, we're okay!
Hash'in babası geldi. Elias.
Come on, Logan!
Tamam. Tamam geldik geldik. Hash'in babası Alien. Ama ben kimim? Logan kim yani? Logan burada benim.
We gotta get out of here! You're gonna be all right, son.
İyileşeceğimizi biliyoruz tabii canım. Zaten biz kimleri iyileştirdik bu oyunda.
Hold on, boys!
Vay be. Yıllar geçti ama kendini oynatır hala. Şunu satayım. Abi dünyaya roket yağıyor. Ve Call of Duty Ghost karşımızda. Hadi bakalım. Abi dünyaya da roket yağması hayra alamet değil yani. Bir de insanlığın yaptığı bir şeyin insanlığın üzerine gelmesi daha kötü bir şey yani. Yani bu kadar kötü olamaz.
The Federation's rise to power had started years ago, when the great energy-producing deserts were destroyed. The world powers that depended on them collapsed, and in their wake, the Federation began to rise. The Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north.
Güzel.
After turning Odin against us, the Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill. They thought we were weak, crippled, prey waiting to be taken. We fought hard. We fought well. We fought them to a bloody stalemate.
Büyük ihtimal Odin'in kontrolden çıkmasını sağlayan kişiler şeylerdi.
And here, just beyond the craters of No Man's Land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy.
Amerikan uzay üssüne gelenler, yani o astronotların yanına gelen düşman askerlerdi. Diğer ülkeydi. Odin'i zaten herkes bilir. Zaten böyle bir dünyada.
Viking 6, you there?
10 yıl sonra.
Logan, Copy.
Aa, Hash'le Logan hala birlikteler.
Yeah, we're here. Go ahead.
Reports are coming in. Dallas got overrun last night. Command wants another sweep of the wall ASAP.
Oh, shit. Any survivors?
Negative.
Hayatta kalan yok. Cesur Yeni Dünya. 6 Haziran Los Angeles, California.
Sorry to wake you. Thought you could use a sleep.
Los Angeles.
Quiet boy.
Riley.
Listen.
Hash.
Hey, Riley's got something.
Riley bir şey buldu.
Grab your gear, let's move.
Abi hala Hash'le beraberiz ya. Hash'le Logan. Hash ve Riley ile güvenlik aramasını bitir.
You two, are you near our position?
Negative, we're outside.
Ah be Riley. Bu bizim meşhur köpek abi ya Riley.
Riley does. Go check it out.
Raj, we'll secure the exit. 2-1 out.
Tamam, C ile yine eğiliyoruz. Standart bildiğimiz şeyler. Aradan 10 yıl geçmiş abi. 10 yılda hala dünya boktan yani. Öyle bir şey var. O bıçakla. Ya elinle aralayı verirsen ne olacak? Gerçi dünyanın boku çıkmış yani, ben de onu düşünüyorum.
Through here.
Hadi yürü. Ben mi geçeyim? Tamam.
Cover me.
Aa, burası bir tiyatro. Aynen.
Riley.
Tamam, burası bir tiyatro.
It's clear. Come on up.
Tamam, geldim. Ah be abi. Burası bir tiyatroymuş. Baksana şuna.
It's close.
Hadi. <laughs> Abi hep böyle bir köpeğim olsun istedim. Böyle çok sadık.
Hey, take the door on the right.
Sağdaki kapı. Burada neler var? Bir şey kaçırmak istemiyorum çünkü abi, anlarsın ya. Bir şey yok. Okey.
Let's go, Logan.
Tamam, gel gidelim. Anasını satayım, geyikler varmış.
<laughs> Guess Riley was getting hungry. You don't want to eat anything out here, boy.
Riley acıkmaya başlamış.
Let's head back and get you some real food.
Oo, kayabiliyoruz.
6-1, sit rep.
Just some local wildlife.
Güzel abi. O dönemlerde kayma yoktu mesela koşarken.
Check. We're moving up to RP Silver, copy?
Yeah, we'll join you. Meet us at the wall.
Bir dakika, kayamıyorum şu an.
We're on our way out.
Raj.
Bir dakika. Niye kayamıyorum? Ha, C'ye basılı tutunca.
There she is. Looking like hell. Still standing.
Ah be. Ah be Hollywood.
Yo.
Sergeant, your area secure?
Ama burada şey yazıyor. Hollywood.
Just about. Need to sweep this side of the wall and we're good.
Aynen. Şey Hollywood pardon.
We'll take the left side.
H'si var bak şurada ama K gibi gözüküyor.
Should go quick. Regroup at the gas station.
You got it.
Siz nereden çıktınız lan?
Ay aman dikkat abi.
Here, Riley, come on.
Abi Odin dünyayı bombalamasının ardından var ya yıllar geçmiş.
Search.
10 yıl geçmiş. 10 yılda hala dünya pardon dünya değil.
You hear that? Someone's out there. Wait for Riley. If he attacks a target, shoot to kill.
Amerika kendine gelememiş abi. Helal lan.
Drop these guys.
Ben sizi satayım. Lan köpeği vurdum. Allah'tan bizden olduğu için bir şey olmuyor.
Fed recon again. It's 5 this month already.
Tamam.
2-1, we just engaged another Federation recon team.
Yok yok, sıkıntı yok.
Meet us at Overwatch. We need to regroup now.
Köpek bizden olduğu için sıkıntı yok.
Check. We're on our way.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Toplanacak bir şey var mı?
Here.
Riley. Hadi oğlum. Gel. Gel. Tabancayla aslında daha iyi.
Come on, they're executing civvies. Move in, move in! Riley, go!
Abi şerefsiz kurtarayım dedim.
Target's at 12 o'clock!
Kurtarayım dedim adamla. Tabancayla belki daha iyi.
Cover me! This way.
Bir ihtimal.
Riley, come!
All available units, we have Federation contact at the wall! We need backup now!
Güzel abi, yürü.
We are under attack!
We got you, Lima Charlie. Con smoke. We're headed to you.
Roger that!
Sis atın, size doğru geliyoruz. Tamam. Yeşil sis. Abi helikopterlerin burada ne işi var? Ben şuradan bir sıkayım, bir müsaade edin. İyi, oraya gider zaten.
Allah'ım bir bomba. Dur bir dakika, alışamadım daha kontrollere. <laughs> Kontrolle çok eğildim. Kontrolle çok eğildiğim için Valorant'ta şeye basıyorum. C'ye değil de kontrole basıyorum.
Friendly's at the green smoke!
Tamam.
That friendly's at the green smoke!
Bir şey kalmadı zaten.
Loading! Target in the open! Got a visual! Give me some covering fire! Coming! Riley, here!
Vallahi bıçağı sokarım ha. Sokarım bıçağı.
More birds inbound! This way, Riley. Logan, grab a launcher!
Helikopter mi geliyor lan?
Take care of the birds, we'll cover you!
Okey. Lazer ile hedefe nişan al. Vurabilirsem tabi. Nerede?
Easy, boy, easy!
Ben şuradan eğileyim. Ben şuradan vururum bence onu.
Riley, go!
Aa, gördüm. Lan tek attım lan. Anasını satayım. Dur dur dur. Bombaladı. Bomba. Nerede o? Helikopter nerede?
Logan, use the guided missiles! Take out the chopper!
Dur dur, sen sakin ol. İndireceğim ben onu. Sen sakin ol. Vurdum ben onu. Hadi ama. Yanıyor yanıyor. Dur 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 dur. Aa, vurdum. Vallahi vurdum. Tamam. Anasını bellerim ben böyle helikopterin kardeş.
Clear!
Tamam.
We're clear!
Temiz temiz.
Corporal Davis, you're on transport.
All the clear.
Launcher, commandeering for transport.
All the clear.
Logan, you're on security in the back.
47 FPS'e düşmüş yalnız oyun. Ara sıra bir FPS düşebilir yalnız.
Let's go, Logan.
Tamam. Atla hadi. Köpeği de al. <laughs> Abi köpeği unutmayın yok. Köpek benim şeyim ya. Best favorim yani. Köpeği unutmayalım ne olur. Riley nerede? Nereye oturdu? Eş burada ama. Ha, eş burada. Devam et. Hadi bakalım. Güzel güzel.
20 dakika sonra Santa Monica Hisarı. Aga be.
This area is restricted to military personnel only. Turn to your home.
Santa Monica Stüdyosu. Bak God of War'ın ipucunu veriyorum burada. 50-40 FPS düşüyor. Hey Riley. <laughs> Köpek önümüzde bu arada. Hey Riley. <laughs> Hav hav yapıyor evde.
This is us, Sergeant.
Allah'ım yerim ya. Abi bunun gibi eğitimli köpekler var ya, aşırı akıllı oluyor ya. Aşırı akıllı. Baksana abi, direkt iner inmez koklamaya başlıyor.
Come on, let's go find the old man.
Yani nasıl bir eğitim almışsa yani direkt yabancı bir koku var mı? Yabancı bir ajan var mı? Direkt onu tarıyor yani. Oo, operasyon üst merkezi.
Dad!
Beyler kolay gelsin. Baba.
I heard about the attack. You boys okay?
İyiyiz iyiyiz.
Always.
Walk with me.
Ben bunun arkadaşıyım herhalde. Bu da onun babası, komutan olan.
Dad, they're executing civilians.
I know. Their recon teams round up scavengers, drifters, hoping to find a way into the city. It's how they took Dallas practically overnight.
So how can we help? Dad.
Listen, you boys, you're the only thing I've got left in this world.
Dad, listen.
But you're also the only ones I can trust.
Hey, look. Whatever it is, Logan and I, we're ready.
You two are going to no man's land.
Wait, for real?
We've been on the defensive for far too long, so I'm sending you outside the wall.
Oydo.
You'll link up with a recon team, gather any intel you can on the enemy, and get your asses back.
Los Angeles'ı var ya. Baksana üst koruma merkezi yapmışız.
So where in no man's land are we going?
Somewhere you know better than anyone.
Eve gidiyorsunuz.
You're going home.
What? Hash? İlginç. Eve gidiyorsunuz dedi. Tabii babası oğlunu korumak amaçlı eve götürüyordur herhalde.
We call it no man's land.
Savaş devam ediyor.
Span of destruction between LA and San Diego, created when Odin was turned against us.
Çünkü.
Beaches and surf breaks of my own childhood were now mined and abandoned. Dad told us few men got to operate in no man's land. It was too dangerous, too unpredictable. If he was sending us out there, it must have been important to him. Still, I couldn't help but think this was another one of his tests, a lesson he was trying to teach us.
Hala neyin eğitimi? Aradan 10 yıl geçmiş zaten. Sen özel kuvvetlerdesin.
Okay, looks like we're good.
Şaka gibi.
Beginning sector scan.
Sektör taraması mı?
Contact. Enemy patrol approaching from the west. Do not engage. Let me get closer.
Aa. Görüyorum. Aa, gördüm.
Get ready.
Hazır ol. Kime diyor lan?
Do it.
Köpeğe diyor herhalde. Anasını avradını. Abi Riley ya.
It's a third group in 20 miles. Eyes peeled. Could be more of them.
Federasyon aktivitesi bölge. Tamam. Abi ben burada bırakıyorum. Zaten kaç dakika olmuş? 30 dakika falan olmuş. Evet, sonraki bölümde, ikinci bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Seriyi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.